Anne adaylarını yakından ilgilendiren bir haberle devam edeceğiz şimdi. Sırada anne ve bebek fuarı var. Fuar Ankara'da açıldı. Fuarda da birbirinden ilginç ürünler şüphesiz görücüye çıktı.
L C D ekranlı bebek küvetleri, özel tasarım kangurular, diş çıkarma ağrılarını önleyen taşlar. Anne ve bebek fuarı Ankara'da açıldı.
Bu sette şöyle interaktif bir aktivite kitabı. Bu aktivite kitabında çocuğumuzun aylık bazda zihinsel, dil, duygusal, sosyal ve motor gelişimini takip edebiliyoruz.
Fuara anne adayları ve bebekli çiftler ilgi gösterdi. En yeni bebek malzemeleri dikkatle incelendi.
Yani şimdi öncelikle organik olup olmadıklarına dikkat ediyorum. Onun dışında renkler çok önemli. Tabii kumaş da önemli.
Anneler kıyafet alırken neye dikkat etmeli?
Ürün almadan önce aslında ürünün materyaline, içindeki işte pamuk olup olmadığına dikkat etsinler. Ondan sonra ürünün güzelliğine baksınlar ben. Çünkü çocukların sağlığı her şeyden önce gelir.
Akıllı bebek küveti diye geçiyor. Bebeğinizi yıkarken aynı zamanda tartabiliyorsunuz, ağırlığını kaydedebiliyorsunuz, suyun sıcaklığını devamlı takip edebiliyorsunuz.
Kehribar kolye ve bileklikler aksesuar değil, diş çıkaran bebeklerin ağrılarını azaltmak için.
Bunlar e, süksinik asit, içindeki süksinik asit sayesinde doğal ağrı kesici, doğal sakinleştirici, doğal iltihap sökücü, bağışıklığı güçlendirici etkileri dolayısıyla diş çıkartma döneminde görülen o e, sıkıntıları bebeğin rahatça atlatmasını sağlıyor.
Profesyonel makinelerin mini hali. Ee, çocuklar için tasarlandığı için güvenli olarak hazırlanmış.
Fuarda bebeklik dönemine dair her şey düşünüldü. Bunlar da kalça çıkığını önleyen kangurular.
Buraya oturtup bacaklarını, baldırlarını da buraya yayıp, yani bütün ağırlığı baldırlarına yayarak e, oturtarak taşıdığı için herhangi bir kalça çeki, e, kalça kemiğine yük bindirmiyor.
Ato Kongre Merkezi'ndeki bebek ve oyuncak fuarı on yedi Mayıs'a kadar açık kalacak.
Efendim bugün Miraç Kandili.